Verdi lan. Oğlum verdi lan. Geldi be. Geldi, tekrar geldi beyler. Hadi bakayım bir daha. Ne oluyor mesaj falan. Oha, bir daha gelmiş lan. Ulan mesaja bakayım dedim, tekrar geldi. Beyler en iyisi buymuş, sabahtan beri bunu oynamam gerekiyormuş be. Dur. Oho! Lan! Üst üste veriyor. Hadi be. Bir daha vereydin lan.
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Mikrofon nereye gidiyorsun dostum? He, lanet olası. Arkadaşlar ee, sağlam bir E D S gelmiş. Sağlam dediğim hani şeyinden dolayı, K P'sinden dolayı sağlam. Ee, beyler dışarıdan ses gelebilir ama kapatınca yanıyorum. Harbiden yanıyorum. Hani bana da acıyın, tamam mı? Video biraz uzun sürebilir çünkü on yedi milyon K P'miz var. Ee, onun dışında beyler üç milyon da başka bir çardan harcadım. Yani toplamda yirmi milyon K P ile giriyoruz E D S olayına. Oradan da arkadaşlar on adet şey çıkardım. Mavi ay çıkardım. Şu iki yüz elli binlikten. Ee, iyiydi yani. Şimdi beyler e, buradan neler yapacağız? Sıra sıra gitmeyi düşünüyorum. Ama aslında var ya beyler, size bir şey diyeyim mi? Ben bunu yapmayayım hiç ya. Ee, avantajlı pek bir şey yok. O G kurdu zaten her türlü bulabiliyoruz. Gizemli kutu dört o kadar da çekici değil. Büyük ihtimal nadir eşya kasası. Ee, o değmez üç yüz elli bin K P. Bu da Legend yani, normal. Beyler bence avantajlı olan bu, neden diyeceksiniz. Şu Nirvana mıydı? O kasa mesela çok güzel. altmış doksan günlük eşyalar çıkıyor. Ee, şey var. M dört A bir var arkadaşlar. yedi günlük ve on tane de mavi ay kutusu. En avantajlısı bu diye düşünüyorum. Bir tane de cehennem kurdumuz var. Ee, burada arkadaşlar bir boşluk var. İçinde ne var bilmiyorum. Ee, ama onu da deneyeceğim, tamam mı? İlkin ben bunu bir açayım beyler. Şöyle on üç on dört milyon K P'ye kadar gelelim. Tamam mı? Gel bakayım sen. Giriş yap. Hadi bismillah. Ben o onluyu merak ettim arkadaşlar. O yüzden şey yapıyorum. Olmadı bak. Baştan bunu yapma. Adamı deli etme lan. Normalde senin bak yukarıda durman lazımdı. Sen de bunu biliyorsun. Of. Benim beyler sol kolumda bir sıkıntı var. Ya ağrıyor ya. Bu arada e, Vahdet'e teşekkür ederim çarını verdiği için. Bu ne? Bu silahın adını unuttum ya. Beyler biliyorsunuz artık hani Legend her türlü çıkıyor. Şöyle bir şey de söyleyeyim beyler. Ee, ben bugün bu çardan Vahdet'in çarı Noble Cihalice. Noble Cihalice. Heh. İngilizce söylenişini bilmiyorum. Beyler ben bu çarda yetmiş tane şey vardı. Süper kutu vardı. yetmişini açtım arkadaşlar. altmış günlük Legend çıkardım. Bence efsane oldu.
altmış günlük Legend, yani yetmiş tane süper kutudan altmış günlük Legend on numara. Bir de arkadaşlar şu an bir artı yirmi var. Bu videoyu attığımda hala devam edecek mi bilmiyorum. Hani harcamanız gereken nakit aslında e, bunlar. Bence bunları harcayın. Çok avantajlı. Mavi ay kutusu aynı şekilde e, artısı var arkadaşlar. Efsanevinin artısı var. Ben de bu e, E D S'den sonra... Aha geldi. Beyler geldi lan. Vallahi geldi. Çık çık çık. Ha süper kutuymuş. Ha, iyi tamam. Güzel. Süper kutuymuş ya. Biraz daha çevireyim mi lan? Beyler süper kutu candır valla. Biraz daha çevireceğim. Dediğim gibi arkadaşlar hani yirmisinde ya da otuzunda şey çıkıyor. E, direkt Legend atmaya başlıyor. Ama ya şu iki yüz binliklerde üç yüz binliklerde kırılma olayı bence bir kalksın artık ya. Az bir şey harcamıyoruz sonuçta. Dur lan. Hay ben senin... Bir, bak orayı geçmeyecekti aslında biliyor musunuz beyler? Onlukta duracaktı da. Tamam kapat. Ee, ben fazla şansımı burada zorlamak istemiyorum beyler. Şu an on dört milyon K P'miz kaldı. Ya iki yüz elli bin ya da üç yüz elli bin. Ne diyorsunuz? Bence üç yüz elli bin. <laughs> Ay pardon iki yüz elli bin. Duydum beyler, sizi duydum. Kırılma. Beyler gördünüz mü? Bu şekilde. Çok güzel oldu şu an. on taneyi aldık. Kasa en güzeli. Git git biraz daha git ya. Orada durma. Legend çıkarabileceğimi pek düşünmüyorum beyler. Hayırlısı. Dövmeyi bir tık geçse var ya. Öf efsane olurdu be. Benim o Legend'ı çıkarmam lazım. Dövme istemiyorum. Dövmemiz var zaten. Bu çarda her şey var ya. O G dövmesi yok bir tek. Bu arada arkadaşlar hani elit kası herhalde çıkarmıyor artık bildiğim kadarıyla. Çıkaran varsa bir yazsın yoruma ya. Bir görek o arkadaşı. Ay, iyi güzel. Kullanılır. Ha, iki yüz elli bin K P değer mi onu bilmiyorum, o tartışılır. Duvar yok. Normal koşu herhalde. Takla mı? Kırılacak. Ha kırılmadı. Kırıldı. Beyler bazen hızlı gidiyor ya böyle. Anlıyor insan, bir içine doğuyor bak. İki kez üst üste kırılma olayı deminkinde de oldu beyler. Hani demek ki bir daha yapsam bir daha kırılacakmış olan. <laughs> Bu kırılma olayları hani sabit. bir milyon K P'mi kırdın vicdansız E D S.
Kırılma, moralimi bozma benim. Ee, biraz daha hızlı gitsen o kısımda. Şöyle altta biraz daha. Biraz daha hızlı git. Git git git. Lanet. Git. Ya git bir ya. Bir kutu daha ver ya. Dur. Ya gittiği yere bak. Ne saçma sapan şeyler ya. La oğlum niye onu veriyorsun sana bire? İhtiyaç değil ki o. Bakmayacağım. Görmez olaydın. Kutu ver, kırılacak. Şu Legend'ı ya çıkarmak bence imkansız ya. Legend çıkarmak imkansız gibi bir şey yani. Öyle diyeyim. Sargılı zayıtımız geldi. Dursana canısı. Gittiğin durduğun yerlere bakar mısın? Hep alt kısımda duruyorsun ha. Alt kısmın hepsi çıktı. Üst kısmın hepsi çıkmadı. Beyler yedi milyon kaldı ya. Hmm, saçma silah. Beyler bir kez üç yüz elli binlik deneyip buraya tekrar geleceğim. Dursana ya. Oğlum durduğun yere bak lan. Kapat. Break. Ee, iki yüz elli binlik. üç yüz elli binlik var beyler. Bir kez bir deneyeyim ya. Bak şimdi ne çıkıyor. Çık çık çık. O G kurdu. Ama çok fazla götürüyor ya K P olarak. Sıkıntı. A R geldi bari X-Max olsaydı daha iyi olurdu. Yok beyler bundan pek bir şey çıktığı söylenemez hani. O kadar da önemli şeyler yok. Beyler ben buradan çıkacağım. Dur bir. Şöyle gel. iki yüz elli binliğe devam etmek istiyorum. Bu ne? Beyler bunu bir deneyeyim ya. yüz yetmiş beş binlik. Şu efsanevi mi? Dursana ya. Oğlum sırf alttakini vermek için daha fazla gidiyorsun ya.
Bu şey e, takla atarak koşma mıydı? Oo çok güzel. Bir de kırıyorsun. Utanmadan bir de kırıyorsun ha. Verdi lan. Oğlum verdi lan. Ana neymiş o? Efsanevi kasa beyler. on tane. Çok iyi. Beyler hepsi tek tek veriyor. Şu yukarıdaki şerefsiz vermedi. Bu arkadaş var ya. Hangisine gireyim? Hadi hadi hadi. Beyler buna tekrar gireceğim. Süper kutu çok efsane çünkü. Süper kutu almak istiyorum ben. Yo yo. Bomba değil, süper kutu. Duraydın be. Duraydın orada. Sevindireydin beni. Dur. Üçüncü. Hayda, nasıl kornaya basıyorlar bu saatte ya. Geldi be. Geldi, tekrar geldi beyler. Hadi bakayım bir daha. Ne oluyor? Mesaj falan. Oha, bir daha gelmiş lan. Ulan mesaja bakayım dedim, tekrar geldi. Beyler en iyisi buymuş. Sabahtan beri bunu oynamam gerekiyormuş be. Dur. Oho! Lan! Üst üste veriyor. Hadi be. Bir daha vereydin lan. Dur. Beyler en karlısı bu oldu be. Bak yüzümü güldürdün ha. Tırra G D S. Yüzümü güldürdün. Yok. Beyler burada bitireceğim. Son nakitlerin hepsini, ay K P'lerin hepsini burada bitireceğim. Geç geç geç. Süper kutu. Abisi hadi bakayım. Ver ver ver. Dur be. Beyler niye süper kutu diyorum? Çünkü ilk iki çıkmıyor. İmkansız o. İlk ikiden çıkan olmadı. Çıkaran oldu mu? Hemen yazsın bakalım, bir görelim. Beyler son sekiz yüz yirmi dokuz bin kaldı. Bu iki yüz binlik miydi? dört kez yaparız herhalde. Aynen beyler. Ee, son üç. Bak onu yapma. Bir de üst üste kırılıyor ha. Kırılma. Ver ulan, boşluğu ver, boşluğu ver. Beyler son iki.
İyidir de o kadar iyi değil ya. Verme onu. Bitti. Oho! Lan adamsın be. Vallahi adamsın. Adamsın sen. Bir daha başlatamıyorum herhalde. Aynen. Yeterli altınım yok. Gelin bakayım süper kutularım. Ya ben dedim ya bu çardan açtım işte ya. Ben bu çardan açmasaydım beyler. Toplam olarak bunları da açardım. Neyse. Sıkıntı olmaz ama o yetmiş tane açtığımda beyler yine çıktı hani çok iyi oldu. Dur lan dur. Gel bakayım. Başka. Herhalde ben başka bir şey çıkarmadım ha, aynen. Değil mi? Bakayım beyler tekrardan gözümden kaçan bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Beyler tamam bu kadarmış. Şimdi beyler bir girelim. Bence ee, bu seferki E D S olayımız biraz daha karlı oldu beyler. M dört abi yüz on üç tane güzel. Şimdi işte. Beyler elli adet süper kutum oldu ya. Kutumuz yani öyle. <laughs> Noble Challenge'de. Noble, Noble Challenge. Challenge. Yok bilmiyorum. Efsanevi düşürdük beyler. Mavi ay düşürdük ve süper kutu düşürdük elli adet. Toplamda bir seksen tane kutu, kutu ve kasa düşürdük arkadaşlar. Bence güzel de. Ee, kutuları açsam mı ya? Beyler dediğim gibi açtım. yetmiş tane açtım. altmış e, günlük Legend aldım beyler. Bakın burada. Şöyle. yüz on dört gündü. Ha, yüz yetmiş dört gün oldu. Süper kutudan bu ara efsane çıkıyor. Ve e, bir artısı var arkadaşlar. Kaçırmayın. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Perdigital'i kullanmayı unutmayın. <laughs> Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. elli K'ya çok az kaldı. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.